Zeynep yatakta gözlerini tavana dikmiş, hiç kıpırdamadan duruyordu. Serhat'ın nefes seslerini duyuyordu. Ve bu ses adeta gel beni sustur diyordu Zeynep'e. Sessiz olmaya çalışarak yatağından kalkıp kocasına baktı. Hain herif mışıl mışıl uyuyordu. Yavaş adımlarla tüm evin odalarını dolaştı. Mutfaktaki çekmeceyi açtı. En büyük bıçağı alıp kokladı. Bıçak huzur kokuyordu. Bıçağı boşlukta görülemeyen düşmanlara doğru salladı. Bıçağı yerine bırakıp hastanede yazdığı notları okumaya başladı. Muhteşem bir çalışma olmuştu. Odasında uyuyor. Ne bekliyorsun? Öldür hemen onu, diyen şeffaf tanrının sesini duydu. Zeynep kulaklarını tıkayarak yere oturduysa da ses kafasının içinde yankılanıyordu. Bir an önce Serhat'ı ıssız bir yere götürmeliydi. Orayı da işkenceyle konuşturduktan sonra öldürecekti. Böylece hem Zeynep istediğini alacak hem de verilen emir yerine getirilecekti. Şimdi tam zamanı. Öldür onu. Sesi kulaklarını sağır edecekti neredeyse. Tuvalete gidip yüzünü yıkadı. Aynaya bakınca yüzünün normale döndüğünü gördü. O gerizekalı surat gitmiş, eski sempatik ve güzel yüz ortaya çıkmıştı. Şövalye Zeynep'e yine bazı mesajlar gönderiyordu. Bu oyunlarla Zeynep'i kandıramazdı. Sadece kafasını karıştırmaya çalışıyordu. Ona verilen ilaçlarla beynine hikayeler sokuyorlardı. Bazıları çok ciddi, bazıları saçma, subliminal mesajlar. Aynaya tekrar bakıp hınçla tükürdü. Tüm evin altını üstüne getirdi. Bir yerde gizli kamera olmalıydı. Saatlerce her yeri arasa da bir şey bulamadı. "Orospu çocukları!" diye bağırdı. Serhat koşarak yanına geldi. "Ne oldu Zeynep? İyi misin?" "Yok bir şey, hain herif." "Ne diyorsun ya? İlaçlarını aldın mı sen?" "O ilaçları sen iç. Defol başımdan, geri zekalı." Zeynep'in gözü Serhat'ın boynundaki kolyeye takıldı. Bir melek figürü. "Bu kolye de ne?" dedi Zeynep sinirli bir şekilde. "Hiç. Öyle bir kolye işte." "Ver hemen onu bana." Serhat yavaşça kolyeyi çıkarıp Zeynep'e verdi. Dikkatle kolyeyi inceledi. Ne bir kamera ne bir ses dinleme cihazı yoktu. Kolyeyi yere attı. "Bana tüm bildiklerini, her şeyi anlatacaksın aptal herif" diye bağırdı.
Tamam, yarın konuşuruz dedi Serhat. Serhat tekrar uyurken Zeynep sabaha kadar evin içinde dolaştı. Gizli kamera yoktu evde. Kahvaltı hazırlamaya başladı sessizce.